İçerisinde çok fazla sertifika eğitimleri, Erasmus programları olan bir üniversite.
Benim her zaman zaten böyle gönüllülük işleri, işte yardımlaşma, toplum hep ilgimi çeken konulardı ama ben iki bölüm arasında çok kalmıştım. Uluslararası İlişkiler ve Sosyal Hizmet. Kulübümüzün açılış hikayesi bence çok hoş. Ben aynı zamanda okulda başladığım yıldan geçtiğimiz yıla kadar Rehberlik Kariyer Daire Başkanlığı'nda asistanlık öğrencilik yaptım.
Fidan dikimlerimiz oldu, okullara, eğitimlere gittik, ortaokullara, ilkokullara. Bu şekilde etkinliklerimiz oldu ama maalesef şu an pandemi dolayısıyla hiçbir türlü etkinlik yapamıyoruz.
Toprak Dede ölmedi, kalbimizde yaşıyor sloganıyla diyorsunuz.
Evet, evet.
Kesinlikle hani
Mesela şöyle hiç planladınız mı ya da okula öneri olarak sunmayı hiç düşündünüz mü?
bu dediğimiz projede bizim ileriye yönelik hani tuttuğunu bunun üzerinde neler yapabiliriz, nasıl sunabiliriz dediğimiz projelerimizden biri.
Merhaba Üniversite T V izleyenleri, İstanbul Mecidiyeköy stüdyolarından yine çok önemli bir konukla karşınızdayız. İki tane hanımefendi Nişantaşı Üniversitesi'nden Genç Tema Kulübü harika projeler yapmışlar, harika etkinlikler yapmışlar. Önce e, gençleri tanıyacağız, daha sonra üniversitelerini, bölümlerini ve Genç Tema ile ilgili ne etkinlikler yaptılar, hedefleri neler, neleri hayalliyorlar, onları karşılıklı değerlendireceğiz. E, Mecidiyeköy stüdyolarımıza bütün öğrenci kulüplerini bekliyoruz. Çünkü biz öğrencilerin televizyon kanalıyız. Öğrenciler, üniversiteler ve aileler bu ekran, bu ekran sizlerin ekranı. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugünkü konuklarımız arasında Genç Tema Kulüp Başkanı Göksun Başer.
Başka. Evet.
Yine e, çok uzun bir e, ünvanı olan e, etkinlik, sosyal medya, bilimum, e, dijital yayın organlarının e, tek sorumlusu ve yetkilisi Amine Hatun Azder.
Evet. Evet.
Evet, ikiniz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun, sizleri sormalı.
İyi, sağ olasınız.
Sağ olun. Kanalı bulmak zor oldu mu?
Yok aslında olmadı.
Rahat buldunuz.
Evet.
Yok, gayet rahattık. Sadece e, burada sanırım bir Osman apartmanı ve Osmanlı apartmanı var. Orada biraz böyle
Evet.
Evet.
takıldık gibi oldu.
<laughs> Evet.
Ama sonra bulduk, problem yok.
Rahat buldunuz.
Evet, yok, hiçbir problem yok.
Harika. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Önce sizleri tanıyalım. Evet Sayın Başkan, sizden başlayalım.
Ben e, Göksun Başer, Nişantaşı Üniversitesi Sosyal Hizmet İngilizce öğrencisiyim. Son sınıf öğrencisiyim. E, aynı zamanda Genç Tema'nın kulüp başkanıyım.
Biz e, kulübümüz bir seneye doldu. Aslında böyle çok taze gibi gözüküyor ama öyle de değil. Böyle tam ortası, çünkü biz pandemi mağduru bir kulübüz.
Evet.
Evet.
Tam böyle güzel etkinlikler yapalım, hızımızı aldık derken pandemi bizi vurdu. O yüzden biz de evden ilerlemeye çalıştık. Bu şekilde.
Ama tema köklü bir e, kuruluş olduğu için o yüzden siz taze de olsanız o güveni
Tabii evet, Tema köklü bir kuruluş. Aynen.
Evet.
veriyordur size.
Evet evet tabii ki de veriyor.
Evet, sizi tanıyalım.
Ben Nişantaşı Üniversitesi İngilizce Havacılık Yönetimi ikinci sınıf öğrencisiyim. E, Tema kulübünde yeni başladım diyebilirim aslında okulumuzda genç temaya ama onun dışında yavru temayım ben küçüklükten beri gönüllüsü olarak e, faaliyet gösteriyorum. Dedim e, nefes olalım, daha fazla devam edelim buna diye tekrardan okulumuzda.
Harika. Güzel ülkemin neresindensiniz?
Evet. Rize.
Siz Rizelisiniz siz.
Benim annem Tokatlı, babam Konyalı, ben Aydın Nazilli doğumluyum. <laughs> Söylememe gerek yok.
<laughs> Yaşam yeri İstanbul.
Evet, İstanbul.
Evet.
İstanbul'da mı doğdunuz büyüdünüz
Evet.
Yok, ben Aydın'da doğdum, Nazilli'de.
ikiniz de? Aydın. Üniversiteyi kazandığınız için geldiniz buraya mı yoksa?
Yok, İstanbul'da yaşıyordum zaten.
Hmm.
Hani üniversiteyi kazandığımda çok bir şey fark etmedi. Sadece Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçtim.
Herhangi bir fark etmedi yani.
Yani.
Herhangi bir yurt ya da barınma yeri arama derdiniz olmadı.
Yok. Yok.
Aynen.
Sizi şanslılar size.
<laughs>
Evet, e, Nişantaşı Üniversitesi'ne gelelim. Neden Nişantaşı Üniversitesi?
Ahmet sen başla istersen.
Evet, tamamdır. Nişantaşı Üniversitesi şu şekilde, üniversite içerisinde çok fazla sertifika eğitimleri, Erasmus programları olan bir üniversite. Yani üniversite öğrencileri girdim, boş çıkayım olarak da değil de C V'leri dolu bir şekilde çıkabileceği bir üniversite. O yüzden.
Harika. Siz neden Nişantaşı Üniversitesi'ni tercih
Evet.
Ee, neden Nişantaşı Üniversitesi?
ettiniz?
Bizim zamanımızda en çok benim gözümü boyayan diyeyim, en çok hani beni isteklendiren konu sahadan hocaların olmasıydı. Öğrencilere bir dersi öğretmektense okula alın, eğitim gören öğrencilere sahaya hazırlamalarıydı. Saha odaklı bir okuldu bu şekilde ve aynı zamanda okul içerisindeki öğrencilerin aktifliğine, şeyine önem veren bir okul olduğu için ben tercih ettim.
Peki siz kendiniz araştırarak mı buldunuz yoksa e, birilerinin önerisi oldu mu?
Ya, öneriler de oldu. Onun dışında e, araştırarak da şey yaptım. Benim e, bir tanıdığım benimle aynı bölümde, aynı okulda okuyor. Onun yardımı çok dokundu bana.
Desteği oldu.
Evet.
Onun etkisi oldu yani. O zaman e, okulda birisi memnunsa diğerlerine de bildiriyor.
Çok oldu.
Tabii.
Kesinlikle.
Memnuniyetinizi dostlarınıza, şikayetlerinize <laughs> belediyeye bildirmeniz hesabı.
<laughs> Evet. Evet.
Evet, e, gelelim bölümlere.
Evet.
Neden bu bölümü tercih ettiniz?
Ee, şöyle benim babam Türk Hava Yolları'ndan emekli. Her zaman havacılığa bir ilgim vardı. O yüzden aslında havacılık yönetimi diye bir bölüm olduğunu bilmiyordum ben. Onu öğrendim, dedim benim yapmak istediğim bir şey havacılık, yabancılar, yabancı dil, ilgim olan üç konu olduğu için dedim havacılık yönetimi okuyayım ve e, mezun olduktan sonra da iyi bir yerlere gelebileceğime inandığım için bu bölümü seçtim.
İnşallah. Peki siz?
İnşallah.
Benim şu şekilde, benim her zaman zaten böyle gönüllülük işleri, işte yardımlaşma, toplum hep ilgimi çeken konulardı ama ben iki bölüm arasında çok kalmıştım. Uluslararası İlişkiler ve Sosyal Hizmet. İkisini de şey yapmıştım. Sonra sosyal hizmet çıkınca pişman da olmadım. Araştırıp işin içine daha çok girince, bu alanla ilgili çalışmalar yapınca gerçekten buraya ait olduğumu hissettim. Çünkü bu toplumun bizlere ihtiyacı var. Bu toplumda e, sorunları, şeyleri biz halledeceğiz. Öyle düşünüyoruz.
Harika. Peki e, Genç Tema. Nasıl kurdunuz, kurmaya nasıl karar verdiniz, neler yaptınız? Bunları paylaşır mısınız bizimle?
Hmm. Evet. Ee, şöyle aslında kulübümüzün açılış hikayesi bence çok hoş. Ee, ben aynı zamanda okulda başladığım yıldan geçtiğimiz yıla kadar e, Rehberlik Kariyer Daire Başkanlığı'nda asistanlık öğrencilik yaptım. Burada bizim kendi portföylerimiz oluyordu. Kendi öğrencilerimize üniversite tercihleri adına danışmanlık veriyorduk. Ben de e, Anadolu bölgesine hakimdim. Orayla ilgileniyordum ve bizimle beraber her tercih dönemleri bu belli on gün oluyor ya, çocuklar tercihlerini yapıyorlar. Orada rehber hocalarımız vardı. Benim hani geçmiştiğimiz yıllardan da tanıdığım bir rehber hocam var, Serkan Hocam. O geldi dedi, Göksun dedi merhaba, iyiyim hocam siz nasılsınız falan. Dedi ki sen dedi sosyal hizmet okuyordun değil mi? Evet hocam dedim, sosyal hizmet. Dedi bak gel dedi bu kulübe dedi genç tema e, istiyoruz biz bu kulüpte de olsun. Sen dedi bence bu işi yaparsın dedi. Ben kaldım bir hani <laughs> hocam emin misiniz diye. Dedi hani yaparsın biz sana güveniyoruz falan. Orada beni böyle başka bir üniversitenin genç temasıyla görüştürdü falan. Orada iletişime geçtik. Sonra ben e, başvuruda, başvuru değil de daha sonrasında beni koordinatörümüz aradı Arif Bey. Dedi hani merhaba ben Tema Vakfı'ndan arıyorum, İstanbul Koordinatörlüğü. O zaman da çalışıyorum, şok oldum hani bu kadar çabuk muydu <laughs> diyerekten. Sonra biz hemen işte hazırlıklara başladık. Belli e, prosedürleri uyguladık vesaire. Okulda da hani çalıştığım için hocalarım, ekip arkadaşlarım falan da çok yardımcı oldu. Hemen ilk başta tabii ki de e, şeyi kurarken, ekibi kurarken yakın arkadaşlardan gidiyorsun. <laughs> Önce tanıdığım diyerekten güvendiğin için. Ee, yakın arkadaşlarımla beraber kuralım dedik, yapalım dedik. Zaten hani dediğim gibi bölüm gereği ben öyle düşünüyorum. Bölüm, bölümüm gereği böyle bir şey ilgim olduğu için ben de asla şey yapmadım. Bu şekilde biraz da Serkan hocamızın yardımlarıyla beraber kulübümüzü açtık. Çok da hani güzel oldu.
Kaç üyeniz var?
Şu an yaklaşık yüze yakın üyemiz var.
Ya harika.
Evet.
Hı hı.
Bunları genelde dijitalde kaydettiniz herhalde.
Yani evet.
Aynen WhatsApp üzerinden, dijitalde okulun okuldaki bizim Türk gereği tuttuğumuz defterlerimizde falan olan üye sayısı bu şekilde. Ama şöyle yüz tane üye var ama mesela bunun içerisinden bir kısmı aktif üye grubu.
Harika. Peki siz genç temasınız.
Hı hı.
O köklü çınar temadan biraz bahsedelim.
Ee, Çınar Tema. Hani Tema Vakfı biliyorsunuz ki çok köklü.
Tamam. Evet.
Hani bence en iyi olan bir şey yani Toprak Dede'nin sayesinde.
Hı hı.
Onun dışında hani biz çok severek yapıyoruz. Doğayı ve çevreyi ellerinden gelene, geldiği kadar e, bir şeyleri aslında insanların farkındalıklarında yardımcı olan bir kuruluş olduğunu düşünüyorum ben.
Peki bütün üniversitelerde Tema Vakfı'nın kulübü var mı?
Tabii tabii İstanbul genelinden bahsedecek, şey Türkiye genelinden pardon bahsedecek olursam neredeyse bütün üniversitelerde var. Bizim her sene düzenlenen bir koordinasyon toplantımız oluyordu. Bu koordinasyon toplantımızda bütün genç temalar bulunuyor. Hani işte atıyorum Ankara'daki üniversitelerdeki genç temalar, İstanbul'daki. Yani neredeyse bütün üniversitelerde var.
Harika. Onlarla iletişiminiz, irtibatınız nasıl?
Tabii ki onlarla iletişimimiz şu şekilde. Bizim zaten bir e, İstanbul geneli olarak e, bir genç temaların bulunduğu bir WhatsApp grubumuz var. Onun dışında fotoğraflarda da arkada görürsünüz.
Evet, görülüyor.
Ee, Antalya'da düzenlenen toplantıda da tanıştığımız diğer genç temalar var. Orada onlarla hani orada tanışıp da numaralarımızı aldıklarımız da var veya onlar bize Instagram yoluyla ulaşıyor. Mesela karantinada biz o yüzden çok etkileşimdeydik onlarla. Mesela sabah bir uyanıyorduk, sosyal medyadan bize mesaj gelmiş. İşte X şehir dışındaki bir üniversite hatırlamıyorum şu an bize challenge yapmış, meydan okumuş. Bu şekilde biz sürekli etkileşim halindeydik onlarla beraber. Hani istediğimiz zaman da sosyal medya üzerinden birbirimize de ulaşıyoruz. Gerekirse koordinatörlerimiz aracılığıyla da iletişimde kalıyoruz.
Evet Amine Hanım, Etkinlik ve Sosyal İşler Daire Başkanı.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Neler yaptınız?
Ee, şu ana kadar fidan dikimlerimiz oldu, okullara, eğitimlere gittik, ortaokullara, ilkokullara. Ee, bu şekilde etkinliklerimiz oldu ama maalesef şu an pandemi dolayısıyla hiçbir türlü etkinlik yapamıyoruz. O yüzden sosyal medyada aktif olarak devam ediyoruz.
Evet, o zaman sosyal işlerde ne durumdayız?
<laughs> Evet, sosyal işlerde Instagram hesabımızda şu anda genel olarak bilgi ormanı partımız var. Onun dışında arılar hakkında bilgi verdiğimiz bölümümüz var. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki siz de meşhur pandemi döneminde canlı yayın furyasına katıldınız mı?
Ee, hayır.
Hayır.
Katılmadınız mı?
<laughs> Katılmadık.
Peki temadan böyle e, önemli isimleri çıkarıp konuşturup onları izletmediniz mi?
Şöyle, e, o sıra, şimdi bizde genç tema bir tane değil, bir sürü olduğu için hani
Evet.
Bir dakika, aynı üniversitede başka tema var.
hayır hayır, diğer üniversitelerden bahsediyorum, yanlış anlaşılmasın.
Hmm, evet.
Bir sürü hani genç temalar olduğu için orada hani şey oldu, herkes şey yapıyordu, o ara ayarlanmamalar falan. Ve biz de birazcık farklılık yapıp biz canlı yayın yapmayalım diye bir sosyal medya üzerinden ilerledik.
<laughs> Evet.
Aslında bizim sosyal medyamızda şöyle bir şey var. Sadece mesela üniversite öğrencileri yok. Sadece bizim okulumuzdaki öğrenciler de yok.
Evet.
Mesela yirmi üç Nisan'da bir I G T V videomuz vardı. Orada biz şöyle bir duyuru yaptık herkese. Herkes çevresindeki küçük kardeşi, kuzeni, küçük böyle kısa kısa videolar. Bunun sayesinde o videoları çeken çocukların velileri bizi takip etti mesela. Onlar da bizim hani şey etkileşim halindeyiz onlarla da. Onlar için de iyi oluyor mesela bizim paylaştığımız e, paylaşımlar.
Bu şekilde.
Harika. Güzel işler çıkarmışsınız ama yeni bir şey öğrendik sayenizde. Canlı yayın yapmamak en büyük farkındalık.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ya belki de değildir. Ama hani o anki bizim bir de şöyle bizim yönetim kadromuzdaki kişiler, ya biz hepimiz çok yoğunuz. Yani İlla ki herkes okul okuyor tabii ki de yoğundur ama hani birimiz çap yapıyoruz, birimiz ikinci üniversite okuyoruz veya o an başka bir sertifika programına katılmış oluyoruz. E bir de bölümümüz İngilizce olunca ekstra biz yoğun oluyoruz.
Evet.
Yoruyor, doğru diyorsun.
Ha, o yüzden bizim çok şey olmadık böyle biz. Hani direkt dedik hani biz paylaşımımızı yapalım. İnsanlar direkt bilgisini alsın. Öyle etkileşim halinde kalalım dedik. Bunun da çok bir eksikliğini görmedik bence.
Evet.
Peki şey merak ediyorum. Şu anda e, İstanbul'da, Marmara bölgesinde e, tema ne kadar etkili, ne kadar etkin? Bu pandemi e, temanın çalışmalarını etkiledi mi? E, Türkiye genelinde Tema Vakfı'nın ne kadar üyesi var? Biraz temayı anlatmanızı istiyorum. Yani normal e, bizi izleyen herkesin tema ile ilgili ana hatlarıyla bilmediklerini bilmesini arzu ediyorum bir kulüp olarak.
Hı hı. Başla.
Anlatmanızı istiyorum.
Şu şekilde, e, zaten pandemi dolayısıyla herkesi bir engelledi bu pandemi.
Hı hı.
Bizim yani şöyle diyecek olursam genel olarak bizim hep Zoom üzerinden oldu toplantılarımız. Biz normalde mesela genç temaları olarak vakıfta toplanırdık. Koordinatörümüzle beraber vakıfta toplantı yapardık. Herkes işte vakfın genel merkezine giderdi, orada toplanırdık. Hem birbirimizi görmüş olurduk hem de orada yeni e, projeler varsa onları anlatırdık. Bu pandemi sürecinde biz onun yerine Zoom üzerinden yaptık toplantılarımızı. Mesela her sene düzenlenen koordinasyon toplantımız da aynı şekilde Zoom üzerinden oldu. Onun dışında hani
Mesela tema iki bin yirmide ne kadar ağaç dikti ya da ne kadar ağaç dikmesine vesile oldu? Bunlarla ilgili veriler var mı elimizde?
şu an hani benim elimde yok ama e, koordinatörümüzle siz de iletişime geçerseniz şey yapabilir. Hani o konuda verileri biz çok şey yapmadık.
Peki bunları size soracağım hiç mi düşünmediniz?
Hiç düşünmedim açıkçası.
<laughs>
Ben bu kadar sorulacağını hiç düşünmedim.
Yani çünkü evet, yani yani
Aklıma da bir geldi. Sonra dedim ki o kadar olmaz herhalde. Çünkü hani genç tema olarak çıkacağız. Kendi kendi yaptıklarımızı anlatırız diyerekten biz hiç o kadar verilerimizi şey yapmadık.
yani tema ile ilgili şu anda kafamda o kadar çok soru var ki.
Ama bence e, Arif Bey'i konuk ettiğinizde ona sormanız daha hem daha sağlıklı bilgi almış
<laughs> Tamam o zaman
Evet.
olursunuz. Ben burada yanlış bir şey de söylemek istemem.
e, şöyle şöyle yapalım o zaman. E, bu yetersiz bilgiden dolayı sizi cezalandıralım. <laughs> Arif Bey'in koordinasyonunu ve bu tür bilgilerin e, tarafımızdan sorulmasını ve Arif Bey tarafından cevaplanmasını e, organize etmekle sizi e, hükmediyoruz.
Tabii. Şöyle, e, ben normalde Arif Bey gelecekti fakat çok yoğun olduğu için hani katılamayacağını dile getirdi bana.
<laughs> Evet.
O yüzden
E peki siz Arif Bey'e demediniz mi bu soruları kim cevaplayacak?
<laughs> ya ben Arif Bey gelmeyecek diye, hani gelmezse sorulmaz diyerekten düşündük biz.
Temanın aha, tabii. Olur mu? Üniversite T V'den sormazlar mı? Tema kaç tane ağaç diktirdi? Kaç tane aktif üyesi var? Şu anda e, politika olarak neler üretti? Dünyadaki e, Türkiye'nin durumu ne, neler yapıldı, Tema Dede ile ilgili nasıl çalışmalar oluyor, onun fikrini ve misyonunu yaşatmak için ne gibi faaliyetler yürütülüyor, bunların hepsini Üniversite T V'den bize sorarlar.
<laughs>
Ya şöyle, Toprak Dede hakkında evet bayağı
Bayağı soru oldu herhalde.
Evet.
soru oldu. Ee, Toprak Dede hakkında aslında Toprak Dede bizim kalbimizde hani. Ama onun dışında zaten diğer bütün genç temalar hani onu anımsatacak ya da onu hatırlatacak bir sürü çalışmalar yapıp fotoğraflar paylaşıyor.
Evet.
Bunları biz görüyoruz kendimize sayfamızda. Ha, bu şekilde çalışmalar yapılıyor. Onun dışında hani biz tamamen Nişantaşı Üniversitesi ve Nişantaşı Üniversitesi genç tema olarak geldiğimiz için <laughs> tema
<laughs>
Evet.
hakkında çok fazla şey yapamadık hani bu konuda.
Toprak Dede ölmedi, kalbimizde yaşıyor sloganıyla diyorsunuz.
Evet. Evet.
Kesinlikle hani zaten onun yaptıkları sayesinde bence bu kadar şeyiz.
Evet. Evet.
Onun da hani en çok değer verdiği şeylerden biri gençler. Biz de gençler olarak yaşadığımız bu ekosistemi, bu çevreyi koruyup daha fazla neler yapabiliriz, daha fazla yeşil nasıl üretebiliriz diyerekten aktif roller oynamaya çalışıyoruz diye düşünüyorum.
Mesela son zamanlarda suyla ilgili çok ciddi çalışmalar var. Sizin bu konuyla ilgili bir çalışma, sempozyum ya da bir sunum oldu mu?
Hı hı.
Ya da suyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Şu anda dünya ciddi bir e, su sorunuyla karşı karşıya.
Yani şöyle, şu anlık e, içerisinde herkesten bir fikir çıkıyor açıkçası. Şu an fikirleri biz değerlendirme aşamasındayız.
Sizin fikriniz ne?
Kendi ekip. Benim fikrim şu şekilde. <laughs> Bana oynanıyor burada galiba biraz. Başkanım da biraz terledi.
Tabii. Bunu şöyle toparlayalım. Tema Dede ölmedi, kalbimizde yaşıyor.
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Kesinlikle hayır, öyle değil.
Evet.
Ee, su tabii ki de önemli. İnsanların yaşadığı sürece yaşamasını sağlayan tek şey.
Hı hı.
Bunun üzerine bence yapılması gereken bilinçlendirme programları, konuşmalar olabilir.
Evet.
Bu su konusunda da bence bu farkındalığı biz gençler yapmalıyız. Toplanıp, yani bir kişi iki kişiyle olmuyor hiçbir şey.
Hı hı.
Bir ekip halinde ya da sadece biz değil, bütün herkes yapması gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet, ileride politikaya atılmayı düşünüyor musunuz?
Hayır.
<laughs> Evet, ne sorarsak <laughs> çok güzel yuvarlıyorsunuz.
<laughs>
Evet, gelelim sosyal medyadan sorumlu <laughs> arkadaşımıza.
Evet.
Evet, e, Tema'nın şu anda sosyal ağı ne durumda? Neler yapıyor? Ne durumda işler, aktiviteler?
Tem Genç temanın <laughs>
<laughs>
şaka bir yana e, Tema Vakfı ve Genç Tema'da hep beraber sosyal medyadan çok verimli bir şekilde çalışmalarına devam ediyor.
Evet.
Yani elimizden geldiğince bilgilendirmelerimizi yapıyoruz. <laughs> Onun dışında böyle.
Bu kadar diyorsunuz.
<laughs> Evet. Yani sosyal medya çünkü biliyorsunuz biraz zor bir mecra olduğundan dolayı elimizden geldiğince verimli ve bilgilendirici bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz.
Evet. Peki, madem kulübü yeni kurdunuz, sizi daha fazla sıkıştırmayayım ben.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet, bildi, bildiğiniz yerlerden.
Aslında çok yeni değiliz ama sadece pandemi mağduru
Evet.
Hı hı.
olduğumuz için yeni gibi gözüküyoruz.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Peki, peki. O zaman bildiğiniz yerlerden gelsin soru.
Tabii.
Nasıl İstanbul'u yeşil buluyor musunuz?
O kadar bulmuyorum. En azından her bölgesini o kadar bulmuyorum.
Hayır.
Hangi bölgede oturuyorsunuz?
Ben Beylikdüzü'nde oturuyorum.
Hı hı. Siz?
Büyük Çamlıca, Üsküdar.
Siz yeşil buluyorsunuzdur.
<laughs> Bizim orası birazcık yeşil, evet.
Birazcık daha evet, sizin orası iyi.
Evet.
Ama yani bir dışarıya çıkıp baktığımızda şu an mesela Mecidiyeköy'deyiz. O kadar çok yeşil alan yok. Bizim zaten şöyle,
Mecidiyeköy'de toprak yok. Yani
Evet.
şimdi şöyle bir şey var zaten. Yeşil alandan ziyade bizim okulun, bizim kampüsümüzde de çok yeşil alanımız yok mesela.
Ne yazık ki.
Biz bu kadar e, imkansızlıkların içinde imkanı böyle başarmaya çalışan bir kulübüz.
Evet.
mesela şöyle hiç planladınız mı ya da okula öneri olarak sunmayı hiç düşündünüz mü? Sanırım sizin kampüsünüz bir A V M'den dönüştürülmüş bir kampüs.
Evet.
Nişantaşı'ndaki Maslak bin dört yüz elli üçte olan.
Evet.
Onun içerisine mesela iç yeşillendirme ya da ne bileyim farklı mesela oranın içerisini yapay çiçeklerle ya da gerçek çiçeklerle güneş görmeden yetişen bazı bitkiler var.
Bunu çok düşündük.
Bu bitkilerle ağaçlandırma konusunda bir çalışma yapıp okul yönetimine öneri olarak sunabilirsiniz.
Evet, bu konuyu işte genel sekreterimiz Ahmet Hoca ile biz bir ara böyle konuşmuştuk.
Hı hı.
Hani ne yapabiliriz? Çünkü şeydir, hani üniversite öğrencisi olarak nedir hani yeşil alan, çimlere uzanmak falan herkesin hayali.
Sizde yok herhalde. Sizde bir...
Bizde o
Hı hı.
Yok.
kadar yok ama biz şey olduk böyle.
Hı hı.
Ya evet hani kulüp değil de gerçekten bir okulun öğrencisi olarak ne yapabiliriz? Buna ihtiyacımız var. Ne olabilir? Nasıl olabilir diye. O birazcık böyle okulun sanırım iç yapısından dolayı bir takım hani görüşmeler vesaire olması gerekiyormuş.
Evet.
Ama onun dışında gerçekten hani bu bizim okulun içine en azından ne yapabiliriz yeşillendirme konusunda diye düşündüğümüz, sadece biz kulüp adına değil diğer kulüpteki arkadaşlarımızla, okuldaki arkadaşlarla hani düşündüğümüz bir durumdu.
Bunu mesela birçok örnekleri var. Peyzaj mimarları var mesela.
Evet evet var var.
Peyzaj mimarları odası var. Orayla irtibata geçebilirsiniz. Onlardan farklı ağaçlandırma ve farklı yeşillendirme modelleri alabilirsiniz. Mesela dikey ağaçlandırma var.
Tabii.
Bitkilendirme farklı alanlarda, farklı türlerde. Bunlarla bir çalışma oluşturup bunu dosya halinde sunup okul yönetimine iletseniz bu konuda size destek olacaklarına inanıyorum.
Evet ya zaten bu bizim ileriki projelerimiz. Yok zaten okulumuzun desteği konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Ben, ben kulübümü aç, kulübü açtığımdan beri Hani hiçbir sıkıntı yaşamadım kulüp adına. Biz neye ihtiyacımız olursa bize her zaman destek oldular. Her konuda ellerinden geleni yaptılar. Hani bu konuda hiçbir şeyimiz yok.
Öğrenci koordinatörünüz kim? S K S?
S K S'de Vahit Bey var.
Vahit Bey. Vahit Bey ilgileniyor sanırım.
Aha, Vahit Bey ilgileniyor.
Evet.
Aynı zamanda öğrenci dekanımız Fatih Hoca var, Savaş Hoca var.
Fatih Bey. Evet.
Onlar bizimle ilgileniyor ve gerçekten biz hani hiç bir şey yapmadık, sorun yaşamadık. Bir etkinlik yapacağımız zaman ya da bir şey istediğimiz zaman kulüp adına olan hiçbir şey, hiçbir konuda. Yani öğrenci olarak da biz okul adına olabildiğince o kadar çok sorun yaşamadık.
Evet.
Harika.
Hani bu dediğiniz projede bizim ileriye yönelik hani tuttuğumuz, bunun üzerinde neler yapabiliriz, nasıl sunabiliriz dediğimiz projelerimizden biri.
Harika. Evet, Sayın Nişantaşı Genç Temalılar, sizi konuk etmekten biz mutlu olduk.
Evet. Teşekkürler.
Enerjiniz, neşeniz, samimiyetiniz e, hakikaten e, güzeldi.
Teşekkür ederiz. <laughs>
İyi, eğlenceli bir e, program oldu. E, bundan sonraki projelerinizi inşallah bizimle paylaşın. Yeni olduğunuz için şu anda e, kuruldu müjdesinden başka vereceğimiz bir müjde yok
Evet, evet.
Yani evet ya sadece
galiba.
Maalesef.
birkaç, dediğim gibi birkaç, yani biz kurulduk, birkaç tane etkinlik yapabildik.
Hı hı.
İşte on bir on bir fidan dikimine gittik mesela, orada da bulunduk.
Evet. Hı hı. Bunları merak ediyorum işte. Evet.
on bir on bir fidan dikimine gittik mesela biz. İlk etkinliğimiz oydu hatta bizim. Diğer genç temalarla birlikte. Aslında ilk diğer genç temalarla etkileşimimiz bile orada olmuş olabilir. Ha, o kadardı.
Harika.
Onun dışında ne yap-, fidan dikimine gittik. beş Aralık mesela Dünya Gönüllüler Günü. Bunun, bu konu hakkında okulda gönüllülük haftası diye stand açtık biz. Standta işte e, hem kulübe üye olanlara hem de vakfa gönüllü olanlara biz köpek mamaları dağıttık. Aynı zamanda bir zarfın içinde tohumlar, işte bileklik, sticker, bu tarz şeyleri zarf halinde onlara hediye ettik.
Güzel.
Onun dışında fotoğraflarda da göreceksiniz, bir tane çerçevemiz var mesela bizim gönüllülük haftasında yapıldı. O çerçeveyi biz üyelerimizle ve yönetim kadromuzla beraber yaptık. Hem üyelerle yönetim kadrosundaki arkadaşlar etkileşim halinde oldu. Hem de kulüp içerisindeki o dayanışmayı, etkileşimi göstermiş olduk.
Harika.
Onun dışında e, mesela daha öncesinde katıldığımız etkinlikteki veya kulüp içerisinde e, yönetim toplantılarında çekildiğimiz fotoğrafları posterler haline getirerek o posterleri standlarda sergiledik. Böylelikle okulda da zaten çok ilgi gördü o standımız. Bizim okulda standımız çok ilgi gördü mesela.
Ne güzel şeyler yapmışsınız.
Hani e, stand çok ilgi çekiyordu. Sürekli yeşil, turuncu, o dikkat çekici renkler olduğu için. Hani her gün aa ne güzel stand deyip gelip bir oturup ha gelmişken hadi üye olsana
Üyeler
Evet.
falan deyip bu tarz şeylere.
Yabancı öğrenciler nasıl? Onları üye edebiliyor musunuz?
Aa, onların evet evet onlara da veriyoruz. Ya şöyle aslında bizim kulübümüzde herkes üye olabilir bir kere. Hani biz açıldığımızdan beri herkes üye olabilir, herkes gönüllü olabilir. Hani ben mesela kulüpteki arkadaşlara da bir şey sordukları zaman herkese diyorum gönüllü yapabilirsiniz. Sadece hani Nişantaşı Üniversitesi bünyesi altında olacaklar ama gerçekten gönüllü olmak isteyen tabii ki de gönüllü olabilir.
Evet.
Gönüllü yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Biz sizden memnun kaldık. Umarım siz de bizden memnun kaldınız.
Teşekkürler.
Yavaş yavaş programı noktalayalım.
Evet kıymetli izleyenler, bugünkü konuğumuz Nişantaşı Üniversitesi Genç Temalılardı. Genç Tema'dan, yeni kurulan Genç Tema'dan Başkan Göksu Başer, Göksun, evet.
Göksu. Evet.
Etkinlik ve sosyal medyadan sorumlu Amine Hatun Azder konuğumuzdu.
Evet.
Yine e, güzel bir programda yine Nişantaşı'ndan farklı bir kulübü ya da farklı üniversitelerden farklı kulüpleri burada konuk etmeye devam edeceğiz. Onların çalışmalarını, onların faaliyetlerini, onların hayallerini, gelecekle ilgili neler planladıklarını hep beraber burada dinleyeceğiz, duyacağız. Belki de yıllar sonra bugünün öğrencileri yarının çalışanı olur, ertesi günün yöneticileri olur. Biz bu ekranlarda yine onları ağırlamaya devam edeceğiz. İstanbul Mecidiyeköy stüdyolarından herkese sağlıklı, güzel, yeşil bir ömür, hayat dileriz. Tema Dede ölmedi,
Yüreğimizde yaşıyor.
Evet.
kalbimizde yaşıyor diyoruz.
Evet.
Herkese el sallıyoruz beraber arkadaşlar.